Çocuktum, hayat sihirbazıydım. Şapkamda tavşan, yüreğim kırılgan. Yüzümde sevgi arsızı tebessüm. Dilimde yalancı zaferler. Yazdığımı sandığım pembe beyaz masallar. Bilmediğim hangi durakta bekliyordu yalnızlık. Gençtim, hayat perisiydim. Elimde sihirli değnek, dilimde ezberletilmiş zaferler. Mutluluk dağıtmaktı görevim. Çığlık çığlık dilimde aşk şarkıları, yüreğimde düşlerim. Bilmediğim hangi durakta bekliyordu yalnızlık. Büyüdüm. Hayat bekçisiyim şimdi. Hayaller satıyorum allı yeşilli. Zamanı biçiyorum ürkek. Yasaklanmış düşler giyiyorum. Eteklerine kelimeler teyelli. Heceler kesiyorum. Kırpıp şiir yapıyorum bahçelerime. Yüzümde eskitilmiş gülüşler, dilimde aşkı çürüten ihanet. Yanı başımda karanlık çıkmazlarım. Bilmediğim hangi durakta bekliyor beni yalnızlık.